Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tunus işi çalışacağız. Tunus işi nasıl yapılır? Ee, bunu birlikte öğreneceğiz. Bunun için görmüş olduğunuz gibi uzunca şöyle uzunca bir özel tığya benzeyen şişim var arkadaşlar. Şu an kullandığım tığ numarası üç buçuk numara. Eliniz sıkıysa ya da eliniz çok rahatsa ona göre numarasını siz kendi elinize göre ayarlayabilirsiniz. İlk olarak zincir çekiyorum. Zincir çekmeyi zaten biliyoruz arkadaşlar. Şöyle zincirimi çekiyorum. Normalde ben tunus işi yaparken üç numara tığı daha çok tercih ediyorum ama şu an biraz rahat rahat büyük büyük görünmesi için üç buçuk numara kullandım. Şöyle zincir çekiyorum. Yeteri kadar uzunlukta zincirimi çektikten sonra arkadaşlar ilk zincirin tepesinden şu şekilde ilmeğimi çıkartıyorum. Zincirin içinden giriyorum. İpimi alıp çekiyorum. Zincirin içinden giriyorum. İpimi alıp çekiyorum. Girdim, çektim. Girdim, çektim. Bu şekilde sıralı sıralı tüm zincirlerimin içinden girip ipimi çekiyorum. Evet. Bu şekilde hepsini çektim. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Bakın bu şekilde ilmeklerimi çıkarmış oluyorum. Evet. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Son ilmeğimi de çıkardıktan sonra şimdi kapatma işlemine geçiyorum. Bunun için bir doluyorum. İki tanesinden geçiriyorum. Bir doladım. Yine iki tanesinden geçirdim. Bir doladım. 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 iki tanesinden geçirdim. Bu şekilde bütün ilmeklerimi kapatıyorum.
Bir doluyorum, iki tanesinden geçiriyorum. Bir doladım, iki taneden geçirdim. Bir doluyorum, ikisinden bu şekilde geçirerek ilmeklerimi kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir doladım, iki tanesinden geçirdim. Bir doluyorum yine, iki tanesinden geçiriyorum. Ve son yine iki tanesinden geçirdim. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi şu kabarık, artık ilmeklerim şu kabarık yerlerden çıkacak. Bu şekilde dolamadan hiç bir tane üstüne aldım, çektim. Kabarık yerden bir üstüne alıyorum, çekiyorum. Kabarık yerlerden giriyorum, üstüne alıp çekiyorum. Bu şekilde ikinci sıramı yapmış oluyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tekrar kabarık gördüğüm yerden girdim ve çektim. Giriyorum ve çekiyorum. İlmeklerimi tekrar çıkarmış oluyorum. Tunus işinde bir ilmek çıkartıyorsunuz, bir kapatıyorsunuz. Bu şekilde. Evet. Şu kabarık yerler zaten kendilerini hemen gösteriyor, belli ediyor. Oradan giriyorum. Bir tane üstüne doluyorum ve çekiyorum. Bu şekilde ilmeklerimi tekrar çıkarmış oluyorum. Eli rahat olanlar mutlaka daha ince bir tığ kullansınlar. Benim elim gerçekten rahat. Normalde dediğim gibi daha rahat bir ele sahip olduğum için ince bir şişle yapıyorum bu işlemi. Şu an biraz büyük büyük göstermek adına böyle tercih ettim. Yine bir doladım, iki kapattım. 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 Ve böylelikle ikinci çıkarmış olduğum ilmeklerimde bir dolayıp iki kapatarak Bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Bir doluyorum. İki tanesinden çekiyorum. Bir doluyorum. İki tanesinden çekiyorum. Bir doladım. İki tanesinden çektim. Bir doladım. İki taneden çekiyorum. Ve bitti. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi yine bu kabarık yerlerden aynı işlemi yapıyorum. Bakın üçüncü sıram bu şekilde ilmek çıkartıyorum tek tek. Gerçekten çok kolay. Bu arada arkadaşlar videomu beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zile basarsanız eğer, o butona tıkladığınızda her yeni yayınladığım video bildirim olarak hemen ekranınıza düşecektir. Yeni videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine bu şekilde arkadaşlar son sırama kadar geldim. Son ilmeğimi de almış bulundum. Şimdi tekrar bir doladım ve kapattım. Bir doladım, iki kapattım. Bir doluyorum, iki kapatıyorum. Bir doluyorum, iki kapatıyorum. Bir dolayıp iki kapattım. Bir dolayıp iki kapattım. Bu şekilde sonuna kadar çıkıyorum. Bir doladım, iki kapattım. Bir doladım, iki kapattım ve kendini bakın artık iyice göstermeye başladı. Bir doladım, iki kapattım. Ve son yine bir dolayıp iki kapatıyorum. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde birkaç sıra yapalım arkadaşlar. Birkaç sıra yapalım, sonra yine buluşalım.